Herkese selamlar. Emir Team kanalına videomuza hoş geldiniz. Ceylin ve Ilgaz çocukları Mercan'ı bulabilecek mi? Mercan öldü mü? Neler bekliyor bizleri yeni bölümlerde? Yaşanacak gelişmeler ve daha fazlası yargıya ait bu analiz videomda olacak. Öğrenmek için tüm bilgileri bu videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ceylin ve Ilgaz'ın çocukları Mercan'ın akıbeti büyük bir soru işareti oluyor. Ceylin doğumdan sonra kızı Mercan'ın üzerinde titrerken Ilgaz gözünden sakınır bir haldedir. Bu sırada istenmeyen bir durum gelişir. Mercan ortalıklarda yoktur. Öldü mü, kayıp mı? Belirsizliğini koruyan bu olay ikisinin dünyasında büyük bir yara açar. Bu sırada Nil Ilgaz ısrarını koruyor. Onun bu ısrarı Ilgaz'ı itse de Ceylin'in kıskanmasında büyük bir rol oynuyor. Evet, Nil Ilgaz'ın peşini adeta bırakmayacak. Ceylin de büyük bir şekilde Ilgaz'ı kıskanacak arkadaşlar. Peki Mercan öldü mü? Bu soruyu cevaplayalım. Arkadaşlar Mercan ölmedi. Dizinin senaristi Sema Ergenekon da zaten bir açıklama yaptı. Mercan ölmedi tabii ki de dedi arkadaşlar. Mercan kayıp. Sadece bulamamalarının sebebi çocukken kaybolduğu için arkadaşlar bulamamalarının sebebi bu kadar. Peki artık ne zaman bulunacak? Peki kim kaçırmış olabilir? Bu tür soruları da soruyorsunuz. Bizim tahminlerimiz var. Bu tahminleri sizlere açıklayalım. İki ihtimal var. Birinci ihtimal arkadaşlar Eren'in sevgilisi ve yeni bölümde Eren'in sevgilisinin dahil olacak olan diziye ablası arkadaşlar. Bu ikisi şüpheler arasında. İkinci bir ihtimalde Efe Savcı. Efe Savcı oyuncakçıda Ilgaz ile karşılaşıyor. Sonra Ilgaz'dan saklanıyordu arkadaşlar. Bir oyuncak alıyordu ve ayrıca Efe Savcı'nın bir hastalığı var arkadaşlar. Efe Savcı da şüpheler arasında yeni bölümlerde zaten göreceksiniz. Doğru bilgilerden ilk haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.